Bütün bunlar olup biterken e, ve biz bunlara yönelik bir tedbir beklerken bir gece yarısı kararnamesiyle kripto paralarla ilgili de yeni bir düzenleme geldi biliyorsunuz. Bazılarımız izleyenler kripto para e, nedir çok bilmeyebilir, e, anlayamayabilir belki. Hoş ben daha parayı anlayamadım, kripto parayı anlamam daha da zor ama e, o kadar önemli bir isim geliyor ki şimdi ekrana, o bize en güzelini anlatır diye düşünüyorum. Şahinöz Akademi'nin kurucusu, ekonomist danışman, uzman Erkin Şahinöz bizimle birlikte. Erkin Bey hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk Özlem Hanım, yayınlar diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İzmir'den bağlanıyorsunuz. Düzenli olarak tabii e, akademiler ve seminerler veriyorsunuz. Herhalde onlardan biri için mi oradaydınız?
Evet, bir danışmanlık günüm için İzmir'de güzide bir firmamızla beraberiz bugün, bütün gün.
Tamam.
Ee, sabahleyin hepimiz zaten e, bu e, e, artık alıştık gece karar, e, kararlarıyla, resmi gazetelerle vesaire. Dolayısıyla e, ben e, açıkçası hani devletin oyunun içine girmesini, müdahale etmesini belli ölçüde doğru biliyorum, buluyorum ama e, bu şekilde e, bir hamlenin e, açıkçası Türkiye'yi e, blok zincir dostu bir ekosistem yaratalım dedik Türkiye'de. E, biraz e, sert başlamış, bu konunun kanaat önderlerinden e, fikir alınmadan, ortak zeka kullanılmadan alınmış bir karar olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yani bir yanıyla kripto piyasası çok gelişmişti. Mesela şimdi Haso yazıyor. beş yıldır kripto piyasasındayım. Ee, büyük bir hata yaptı hükümet diyor. Ama bir yanıyla da biliyoruz ki e, yani bu iş hakikaten yeni bir banker tefecilik krizine de dönüşebilirdi. E, yani sonuçta küçük e, tüketiciyi, küçük oyuncuyu da korumak ister hükümet. Ama siz diyorsunuz ki bu ikisinin arasında anlamlı ve değerli bir yer vardı. Ama yine e, tek başına bir karar verildi diye düşünüyorsunuz.
Şimdi burada öne çıkan en önemli unsur, onu söyleyeyim. E, biz hani kripto para diyoruz ya, Merkez Bankası kripto varlık diyor. Bakın bu e, detay çok önemli.
Öyle mi?
Kripto varlık, tabii tabii çok önemli. Neden önemli? Çünkü burada neyi öne çıkarıyoruz aslında? Hani şimdi bu, e, önce şöyle bir ufak ufak e, bahsedeyim, açayım. Bitcoin, Ethereum, Ripple, e, I O T A, efendim bir sürü dokuz bine yakın kripto para var. Ve bu dokuz bine yakın kripto paranın en az beş bin tanesi bundan üç yıl sonra bir yayın yaparsak olmayacak. Ama bunların yerine bir beş bin tane, on bin tane daha gelecek. Hepsinin bir hikayesi var. Hepsi insanlığın bir problemini çözmek için ortaya çıkıyor. Bir kısmı çözemeyecek, bir kısmı zamanından erken gelmiş olacak vesaire vesaire. Nedir bunlar? Bunlar bir cep telefonundaki bir cüzdanınızdan bir diğer başkasının cüzdanına hafta sonu, hafta içi fark etmez. yedi yirmi dört üç yüz altmış beş açık bir piyasayı konuşuyoruz. Bir değer transferi yapma imkanı veren ve bunu bankasız, e, aracısız yapma imkanı veren bir cüzdandan bir cüzdana, yani böyle nakit işlem yapar gibi. Ben mesela şu an İzmir'deyim, size İstanbul'da nakit işlem yapar gibi kendi cüzdanımdan sizin cüzdanınıza bir değer transferi yapabiliyorum. Özelliği bu. Şimdi demek ki e, burada yalnız şu, an, şu ana kadar E, bütün dünya yavaş yavaş, e, şöyle söyleyeyim, iki bin on yedi yılında bu işe Erkin Şahinözler, Özlem Gürsesler yatırım yapıyordu. Bireyler keşfetmişti ama iki bin yirmi yılında işte duyduk Tesla'lar, MicroStrategy'ler, artık kurumlar bu işe yatırım yapmaya başladı. E, şimdi iki özelliği var. Ya alırsınız, beklersiniz, gelecekte fiyatı artacak diye. Bu nedir? Bir tasarruf yönetimi aslında. Paranızı Türk lirasında olduğu gibi, dolarda olduğu gibi nasıl bankada değerlendiriyorsunuz? Bir süre yat, bağlıyorsunuz. E, kripto paraları değerlenecek e, beklentisiyle alıp e, e, bekleyebilirsiniz. Bu tasarruf aracı özelliğidir. Öbür tarafta kripto parayla markette gidip süt satın alabilirsiniz.
Bunu vardı.
Kasada e,
Mesela bir gözlemeci vardı, bir bakkal vardı Anadolu'da. Böyle küçük küçük uygulamalar yapmaya başlamışlardı. Şimdi onlara da mı yasak gelmiş oldu yani?
tabii onlara yasak geldi. Yani aslında burada alınan önlem, bunu para olarak görmeyin. Yani değişim aracı olarak, ödeme aracı olarak kullanmayın. Burada vurgu burada. Bunu para olarak görmeyin, varlık olarak görün. Varlık olarak. Yani hani bunu yasaklamıyorlar. Burada burada bir problem yok. Yani e, gidip siz gene borsada, bir kripto para borsasından e, beğendiğiniz bir e, kripto parayı gelecekte fiyatı yükselecek beklentisiyle yanılabilirsiniz. E, alma şansını ha, e, alabiliyorsunuz hala. Buraya bir yasak gelmiş değil. Burada yasak Erkin Şahinöz Akademi olarak ben mesela eğitimimi kripto parayla ödeyebilirsiniz. E, benim eğitim bedelimi, benim danışmanlık bedelimi diyemem. Bunu söylüyor. Ya da bir pizzacı ben pizzamı Bitcoin'le satıyorum, Ripple'la satıyorum diyemez. Değişim aracı demiyor, para değil, varlıktır diyor. E, bu, bu bence çok önemli. Neden çok önemli biliyor musunuz? Buna siz varlık dediğiniz anda ben nasıl bankada T L mevduat yaptığımda vergi ödüyorum, stopaj. Dolar mevduatı yaptığımda daha fazla vergi ödüyorum getirimden, faiz getirimden. O zaman buna varlık diyorsak eğer, tasarruf aracını biraz daha öne çıkarıyorsak o özelliğini, o zaman demek ki bugünkü yönetmelikle neyin e, altyapısı hazırlanıyor? Vergilendirmenin altyapısı hazırlanıyor.
Vergilendirme. Asıl mesele o.
Evet.
Kendilerine kaynak yaratmaya çalışıyorlar. Bence asıl konuşmamız gereken de şu. Yani onu sormak isterim daha doğrusu size. Bir Sevda Hanım diyor ki Özlemciğim hocama sorar mısın? Ben iki yüz doksan dolar maaşla ayda kaç Ethereum alabilirim? Bir başka izleyicimiz diyor ki kripto parayla beyaz peynir alacaktım, yasak geliverdi diyor. Yani aslında bizim temel sorunumuz şu: Türkiye'de çok ciddi bir kripto para talebi oluşmuştu. Bunun sebebi de herhalde insanların ciddi bir yoksulluk ve geçim sıkıntısı içinde olması ve en hızlı nasıl gelir elde edebilirim, ne yapabilirim, borsaya giren yanılmıyorsam yüz binlerce küçük oyuncunun da sebebi bu. Yani Türkiye'nin temel bir gelir dağılımı sorunu var herhalde zaten, değil mi? Asıl olarak bunu konuşmamız lazım herhalde.
Ve çoğu insanda buradan kazanabileceklerini bir altın vuruş, bir kurtuluş olarak görüyor. Herkes bir sonraki Bitcoin'i, herkes bir sonraki Ethereum'u bulma, yakalama telaşına girdi. Fiyatları düşükken alayım. Ne olduğunu bilmiyorlar. Yani biz hep şunu söyleriz. Yani neye sahip olduğunuzu bilebilirsiniz ama neye, neden sahipsiniz? Bunu biliyor musunuz? Kripto para yatırımı yapmış olanların çoğu sosyal medyada, hele Twitter'da e, abuk subuk ben de izliyorum. Yani konuyu bilmeyen, teknolojisini bilmeyen, matematiğini bilmeyen, sosyolojisini bilmeyen insanlar YouTube'larda çok tehlikeli videolar yapıyorlar. Herkes ben buradan aldım, bu kadar kazandım, şöyle e, tweetler uçuşuyor havada. Tabii ki insanlar bakıyorlar ve imreniyorlar. Ben de şu bin dolarımı şuraya bir koyayım diyor herkes. üç yüz dolarımı ben de bir koyayım diyor ve inanılmaz. Ben sokakta yürürken hiç ummadığım insanlar, e, tanıyanlar duruyorlar, soruyorlar hocam portföye ne koyalım? Şaşırıyorum. Ya geçen gün bir e, alış, e, alışveriş merkezine gidiyordum. Güvenlik sordu. E, e, Dogecoin hakkında ne düşünüyorsunuz dedi. Şimdi iş buraya geldiyse eğer, bilmeden bir şeye yatırım yapıyorsak konut alırken dikkat ediyoruz değil mi? Hani hani fiyatı bana yıllık kirası işte elli yılda geri ödüyorsa ev kendisini almam o evi ben. Veyahut da şirket hisse senedi seçerken piyasada belli e, ölçülere bakıyorum, metriklere bakıyorum. Kripto paraların da metrikleri var ve insanlar bunlara bilmeden başkalarının yönlendirmeleriyle, o çoğu çekilen video neden çekiliyor biliyor musunuz? Birisi bir kripto para alıyor, o kripto paraya dalga gelsin diye, çok alıcı gelsin diye pazarlama videoları çekiyor. Yani kimsenin derdi orada şeyi anla, teknolojiyi anlatmak değil. Dolayısıyla buraya müdahale edilmesi lazım. Kabul ediyorum. Ama buraya müdahale ederken biz burada neyi kaçırıyoruz? Bakın şu an dünyanın en zeki insanları, dünyanın en iyi yazılımcıları, dünyanın en iyi şifre bilimcileri, en iyi matematikçileri e, bu alanda çalışıyor. Blok zincir alanında çalışıyor. Biz diyoruz ki Türkiye zaten beyin göçü ile içerideki değerlerini kaybediyor. Biz diyoruz ki tam tersi, Türkiye burada bir öyle bir ekosistem yaratsın ki dost, blok zincir dostu, e, Norveç'tekiler, İsveç'tekiler, e, Amerika'da Silikon Vadisi'ndeki akıllar buraya gelsin. Biz öyle bir regülasyon yaratalım ki e, dünyanın en blok zincir dostu bir e, ortam oluşsun. Parayı da çekelim, zekayı da çekelim. Şimdi biz buraya hiç yasak koymaya başladığımızda insanlar bu sefer yurt dışındaki borsalara, e, oralara, buralara, yani mevduat, ülkeden mevduat çıkışını da e, bir anlamda getirebilir bu e, mevzu. O yüzden hep ne diyoruz? Tek akıl bir ülkenin başına gelebilecek en büyük felakettir. E, o, o,
Tek akıl bir ülkenin başına gelebilecek en büyük felakettir.
Yani bu konunun uzmanları var. Bu konu, konuya yıllarını ayırmış insanlar var. Biz isteriz ki bizim de görüşlerimiz alınsın. E, diyelim ki bakın şöyle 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 yapabilirsiniz. Evet, şu konuda çok haklı endişeleriniz var. Yani hiç bilmeyen insanların kandırılması, dolandırılması, e, abuk subuk haberler görüyoruz. Para topluyorlar. İşte o parayı siz verin, açamazsınız borsada hesap. Borsada hesap açmak çok zor. Biz sizin adınıza bunu yapalım. E, para toplayanlar var. Onlar var. Bunlar abuk subuk projelerle biz coin çıkarıyoruz deyip o coinleri parayla satmaya çalışanlar var. Bu çok sayıda dolandırıcılık hikayesi var. Ama bunu kesmenin e, yolu e, çok e, sert önlemlerle olmamalı idi. E, şimdi günün en çok tartışılan konusu şu. Hani bu e, kimlere kapsıyor bu? Çok net değil ama e, çünkü hani altmış dört doksan üçe baktığınızda çok net değil. O yüzden burayı netleştirmek lazım ama e, bu bir yorumdur. E, bankalar üzerinden halen e, kripto para borsalarına E F T, havale e, yapmak mümkün. Yani almak isteyenler bankacılık sistemi üzerinden bunu yapabilirler. Burada kısıtlama e, getirilen açıkçası e, bir e, ödeme e, kuruluşları, elektronik ödeme e, kuruluşları. Burada da isim vermeyeyim, doğru olmaz.
Birisi yazıyor, Erhan Doğu diyor ki A yüz bir'de çalışıyordum, bin altı yüz T L maaşla çalışıyormuş Erhan, bakın sabah saat sekiz akşam dokuz, bir çeşit kölelik diyor ve haklı. İşten çıktım, kriptoyu buldum. Yani işte elindeki küçük birikimiyle kripto para üzerinden kendine bir gelir sağlamaya çalışıyormuş. Sıkıntılı bir duruma düşmek üzere sanırım. Bu dünyada ekmek yok anlaşılan. İnsanların çaresizliğine bakar mısınız Erkin Şahinöz ya?
Evet, yani kripto parayı kurtuluş olarak e, görecek kadar e, ekonomiyi bu hale getirdik maalesef.
Yani evet. Son olarak onu sorayım. Ne görüyorsunuz siz Türkiye'nin bundan sonra ekonomisinde, geçiminde, gelir adaletinde?
Şunu açık söyleyeyim, bakın Türkiye ekonomisi e, şu an az, yani düşük oranda da olsa büyüyor. Ama istihdam piyasasında öyle bir hasar yarattık ki e, iki bin on sekizden beri. Üstelik dünyada kriz yok. Bakın dünyada e, finansal piyasalar rekor üzerine rekor kuruyor. Amerikan ekonomisi, Avrupa e, tarihi büyümelerini gerçekleştiriyor. O kadar bol para saçılmış. Bizim normalde şu şartlar altında yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde dokuz büyüyüp işsizlik oranını düşürmemiz lazım. Bizde işsizlik oranı artmıyor. Neden artmıyor biliyor musunuz? Çünkü iş aramaktan artık umudunu kaybediyor. İş aramak vazgeçmiş, işsiz ama işsiz olarak onu kaydetmiyoruz deftere. Çünkü iş aramaktan vazgeçmiş, umudunu yitirmiş. Böyle milyonlar var. Ve bu gözle baktığınızda istihdam piyasasındaki bu durumun düzelmesi yıllar alacak. Yıllar alacak ve Türkiye'nin çok uzun yıllar yüksek büyüme yakalaması lazım. Ve her şeyi geçtim. Türkiye'yi büyüme de kurtarmayacak artık. Türkiye'nin kalkınması lazım. Türkiye halen hep söylüyorum bir kilosu bir nokta bir dolara olan ürünleri satıyor. bir nokta bir dolar, bakın bir kilo ürün satıyoruz. Karşılığında bir nokta bir dolar alıyoruz. Türkiye niye kilosu beş dolar ürün satamıyor? Neden? Çünkü o ürünü üretecek Ar Ge yok, araştırma geliştirme yok. O Ar Ge'de çalışacak e, insan kalmadı. İyi olanlar gitti. E, onları üretecek eğitim sistemi yok. Yani bugün başlayacağız eğitim sistemini düzeltmeye, on beş yıl sonra meyvesini toplayacağız. O yüzden bu büyüme masalını da geçelim. Türkiye kalkınamıyor ve bu zihniyetle de kalkınması mümkün değil.
Söyleyecek başka bir cümle kalmadı zaten. Sizi daha fazla İzmir'de e, seminerinizin içinden e, alıkoymak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum Erkin Şahinöz. Döndüğünüz zaman ilk fırsatta e, televizyon ekranında da bir arada olmak dileğiyle kolaylıklar diliyorum. İzmir'e de çok selamlar olsun.
Sizin gibi özel ve objektif bir gazetecinin programına konuk olmaktan da ben şeref duyuyorum efendim. Görüşmek üzere.
Teşekkür.